Oğlum başımıza bir iş gelir bak.
Ya baba ne olacak ya?
İyi tamam. elli iki. Hakim Bey çocuk ayakkabı alacak.
Yaz kızım, sanığın otuz beş yıl hapis cezasına Mehmet'i şişlemişler.
Yok vermeyeceğim, valla vazgeçtim.
Her ilişkide olduğu gibi sana güveniyorum ama çevreye güvenmiyorum. Benden önce yıllar geçtikçe yakınlık mesafesi artmış ama benden sonra yıllar geçse de yakınlık beş metrede sabit kalıyor. Saçmalama, o benim kardeşim ve biz beraber büyüdük, buna dahil. Bak not almıyorsun, ileride çıkar bunlar. Bugün yirmi üç Nisan oğlum. Ne istersen olsun. Aç ne istiyorsan izle.
Baba bilgisayarı değiştirecektin, onu değiştirelim. Bana da bir tane Apple telefon alacaktın hani. Onda köpek, köpek alacaktın, hatırladın mı?
Ben yirmi üç Nisan diye maaşım on bin lira mı oldu benim?
Hani her istediğim olacaktı.
Tamam beş dakika oturdun koltuğuma, kalk hadi tamam.
Bak ben seni limonlu cheesecake'im diye kaydettim telefona. Sen beni nasıl kaydettin?
Vallahi Elif diye kaydettim.
Adımla kaydettin. Bravo sana. Bravo. Tamam nasıl kaydedeyim? Böyle kimsede olmayan yaratıcı bir şey olsun. Buldum.
Ee...
Bisiklet suluğum. Yok ayakkabı çekeceğim diye kaydet salak.
Oğlum şu Buse'nin hoşlandığı biri var mı lan? Vallahi bilmiyorum ki. Nereden öğreneceğiz? Gel gel ben biliyorum. Gülsüm ne haber?
Ne var be?
Şu Buse'nin hoşlandığı biri var mı ya?
Bilmiyorum salak.
Ha, belki bu hatırlamana yardımcı olabilir.
Tuğberk'ten ayrıldıktan sonra erkeklere güveni kalmamış, öyle diyordu.
Kitabın hepsinden sorumlusunuz arkadaşlar. O kadar.
Bir öğrenci. Çalışılmaya çalışılan bir ders. Ve ona engel olan bir kötülük. Vizeler yakında.
Ya anne, pantolonun nerede?
Nereye çıkardıysan orada.
Yok işte yok arkadaş, yok tamam yok yok yok. İyi bak. Allah'ım delireceğim şimdi, yok işte yok yok yok. Kanepenin altını arada bir temizle ya, çok pis olmuş. <laughs>
Evet beyler, sınav biter. Oğlum topla kağıtları. Hocam beş dakika daha. Kaçacağım oğlum, dersim var. Ekrem hocam, on soruluk kağıda hiç cevap veremedim. Bir beş dakika daha durun hocam. Sorudan düşelim bari, sonra kalkarsınız. Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım? İyi hocam, niye sert yapıyorsun? Tamam kalkalım kalkalım da ayıp oluyor ya. Sınavın ayıbı olmaz Hüseyin kardeş. Herkes aynı sürede sınava giriyor. Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var? Hayırdır ne hocam? kırk dakikaya boş kağıt verdik. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun. Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki. Kim kimi koparıyor kendi payına tam.
Hadi kalkalım artık. E tamam kanka, sen kasaya git, ben geliyorum. Kanka tehlike geçti. Ben ödedim, hadi gidelim. Ne gerek vardı ya? Neyse bu seferlik senden olsun. <laughs>
Bak bak bir de cevap veriyor it herif.
Baba vallahi giderim, bir daha gelmem bak böyle.
Defol git nereye gidiyorsan. Senin bu anasını doğuracağına valla taş doğurayım.
Vallahi gitti.
Ben çıkıyorum. Hani gidiyordun lan?
Gideceğim baba, arkadaşlar bekliyor. Hocam müdür Uğurcan'ı çağırıyor.
Başka kimler vardı lan?
Halil vardı, Aykut vardı, Bilgesi vardı.
Kanka şu kıza çaktırmadan baksana.
Hangi kıza ya?
Bağımdan çaktırma.
Hangi kız oğlum?
Köşedeki öküz.
Şunu mu diyorsun?
Ne yapıyorsun lan?
Bu kızı mı diyorsun? Evet ulan evet. He çirkinmiş bu ya. Ya iş yok.
Biz bütün gün çalışıp çabalayalım, beyimiz bizden gizli arabayı çalsın, götürsün, kızla gezerken arabayı duvara vursun.
Bey yapma bey.
Sen karışma bir dur. Ulan adi herif, zaten eve beş kuruş faydan yok. Ulan bir de götür.
Bey, çocuğun çok üstüne gitti. Şuncacık araba için çocuğun kalbini kırmaya değer mi? Bu kadar kıymetli mi senin araban?
Arabam. Bu hayvan nasıl koşuyor ya? Hele bir çay verin, çay çay.
Alo.
Ne yapıyorsun lan yavşak?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Hayırdır lan, bu ne kibarlık puşt. Babam mı var lan yanında?
Evet.
Babana selam söyle, o anlar.
<laughs> Babamların da sana selamı var Ahmet.
Bak o Eko'ya söyle, onun var ya aklını alırım aklını. Öyle götü başı oynamasın.
Olur söylerim Ahmet.
Ekrem amca. Uğur. Baba. Uğur. Oğlum şu kumandayı versene ya.
Anne sen gitmedin mi daha?
Çıkmayacağım ki ben oğlum.
E arkadaşlar gelecek.
Ben ayak uydururum size.
Allah'ım sabır ver ya Rabbim.
Nurten teyze bir bardak daha meyve suyu alabilir miyim? Meyve suyu mu? Verin. Kekten de al kekten. E hadi gitmiyoruz mu alışverişe?
Tamam hanım, bir beş dakika müsaade et. Bak ben kendime yeni mont almak istemiyorum. Var benim diyorum ama zorluyorlar. Kabul etsen de yağmur geçiriyorsun. Beni eskisi kadar iyi ısıtamıyorsun.
Vay Aksi Seyfi! Hoş geldin, hoş geldin. Bu arkadaşlar kim?
Ha bunlar benim torunum olur.
Vay vay vay! Kadir'in oğulları. Ya rahmetli ne hoş adamdı ama. Boylu, boslu, yakışıklı. Gözlerini ayıramazdı kimse. Hele kızlar böyle camdan sarkarlardı onu görsünlerdi diye. Kısacası çok göt veren bir adamdı babanız.
Çocuklarınızın geleceği için yaptırdığınız bireysel hayat sigortası gerçekten çok örnek bir davranış. Vallahi her şey onlar için. Baba dün on beş verdim, bugün yedi lira para veriyor.
E, evin borcunu ödüyoruz oğlum.
E senin evin.
Benim evim mi? Lan ben öldükten sonra kime kalacak bu ev? Bir akşam da çıkmayı ver.
Sevgili apartman sakinleri, bu hafta Münevver teyzemizin isteği üzerine toplandık. Başlamadan önce taşınan komşularımız için saygı duruşu.
Buyur Münevver teyze.
Yönetici bey oğlum, daire üçten çöp kokusu yayılıyor apartmana.
Vallahi efendim gençler birbirini görmüş beğenmiş. Ülkemizin de bu zor günlerinde böyle mutlu... Avrupa takımları altyapıya önem veriyor. Sen yabancı transfer... İslamiyet'in ilk dönemleri Müslümanlara da çok eziyet. Hayırlı akşamlar, bize de bekleriz. Hayırlı akşamlar.
Ana lan kızı istemeyi unuttuk oğlum. Oğlum şu muzu yiyiver kalmasın.
Anne bak beş haftadır aynı muzu getiriyorsun. Çürüdü o artık. Anne bak bakteriler bile artık ona yaklaşmıyor. Öldü o. Kabul et artık, çürüdü. Bitti, sok bunu kafana.
Peki oğlum. Siyah yerleri keseyim kalanı ye.
Eve iyi bak.
Hadi oğlum ev sana emanet.
Merak etmeyin anne, dikkatli gidin hadi. Benim telefonu unutmuşum, bir getir onu.
Getireyim baba ben. Dur sen baba bir saniye.
Ağrı Dağ'ın eteğinde uçan güvercin olsam, türkü olsam dillerde.
Cano cano diyar diyar dolansa.
Bak bak bir de cevap veriyor it herif.
Baba vallahi giderim, bir daha gelmem bak böyle.
Defol git nereye gidiyorsan. Senin bu anan seni doğuracağına valla taş doğuracağım.
Bir daha adım atmayacağım bu eve.
Vallahi gitti.
Ben çıkıyorum.
Hani gidiyordun lan?
Gideceğim baba, arkadaşları bekliyorum.
Oğlum bunları okumuyorsan kaldırıyorum bak, yer kaplıyor.
Kaldır anne kaldır.
Hiç açmamışsın ki, ne ki bunlar böyle?
Kalk lan şu mutfaktan tuzluğu getir.
Ne kadar yanlış bir iletişim. Bu çocuk senin hizmetkarın değil. Daha nazik söyle.
Tuzluğu getirir misin it herifciğim? Bunları anladın değil mi teyze? Al.
Anladım oğlum.
Bundan iki fıs ağzına sık ama yutma, tükür.
E, israf olur oğlum.
Yatmadan önce bir tane bundan, sabah kalkınca bir tane bundan, yatsı namazının ilk sünnetten sonra da iki tane bundan iç.
Anladım. Sabah hepsinden bir tane içiyor.
Hadi ben çıkıyorum.
Oğlum kardeşini de götür. Hayır anne götüremem ya. Bak o da sana özeniyor. Senin gibi olmak istiyor. Geçsin senle o da.
Tamam, üstüne bir şey al da gel hadi.
Hah, hadi gel.
Abi hazır.
Akşam gelirsin sen eve eşek sıpası.
Bu ayki giderlerde büyük olan performansından bir şey kaybetmemiş. Küçük oğlanın da yeni telefon takside ekleniyor. Giderimiz dört bin iki yüz elli lira, kalan eksi yedi yüz elli lira. Ama babanız yine çözüm yolunu buldu.
Nasıl?
Senin bileziği bozduruyoruz.
Vallahi vermem. Yeter artık, hep benim bile.
Hadi başlıyoruz.
Üç dakikamız var abi. Küçük yaptı abi, çıkıyor. Cüzdanın ağız kısmı ne tarafa bakıyor? Reklamlar başlıyor. Annem geliyor abi. Ne yapıyorsunuz siz? Seçtim. Yarısını bana verin söylemem.
Kızım senin bu Facebook'un gözükmüyor bende. Ha kapattın. Tamam tamam. Hesabı kapatmış.
Annem, babam tamam. Halamı da mı engellesem?
Halam bir şey demez ya.
Ya fotoğrafımızı görecek misafirlikte böyle imalı imalı bakacak bana. Dur engelleyeceğim.
Sorular gayet basit. Ben söyleyene kadar kağıtları açmıyoruz. Al. Yavrum ne yapıyorsun sen? Hocam kağıt sahte mi diye baktım ya. Sorulara bakmıyorum.
Bu tabaklar konur mu misafire oğlum?
Başka tabak mı var anne?
Benimle gel.
Biz niye bunlarda yemek yemiyoruz anne?
Siz kırarsınız, takım bozulur.
Aykut Elmas yetmiş almışsın oğlum.
Hocam ne yetmişi ya, ben daha yüksek bekliyordum.
Vallahi istersen bakalım kağıdına ama fazla verdiysem keserim. Blöf demek ha? Bana hakkımı verin. Fazlasında gözüm yok zaten. Alın sizin olsun.
Ulan almışsın yetmişi, sussana gerizekalı. Aha otuza düştü kağıt. Bir tanem fotoğraflarına bakabilir miyim? Bak tabii bir tanem. Ama dur önce ben bakayım da belki bir şey vardır. Heh. Ha yokmuş bir şey, al. Ya hayır ya, ona bakma, orada çok çirkin çıkmışım. Lan daha tuş kilidini açmadım ya. Ha tamam, beraber bakalım ama benim elimde dursun telefon. Şu kumandayı ver de ben izleyeyim şunu biraz be. Yalnız baba senin frikik pazar magazine çıkabilir. Bakmayı ver Allah Allah. Berbere dedim ki fazlalıkları alıver, tamam kardeşim dedi. Cart diye girdi buradan böyle dedim. Müzik ne ya? Oğlum ders çalışıyorsun diye baban salondan meyve gönderdi, al.
Afiyet olsun evlat.
Eyvallah babam, sağ ol. Anne babama bir çay daha ver ama bana yaz. Benden ha.
Ne kızlık soyadı diyorsun? Bu faturanın haline kaç lira gelmiş ya?
Beyefendi işlem yapamıyorum.
Ne demek işlem yapamıyorum kardeşim? Merve Hanım iyi günler. Faturam biraz fazla gelmiş de e, bilgi alacaktım ama.
Vay be.
E beğendiniz mi?
Ay lazımdı zaten. Ben her sabah size portakal suyu sıkarım. Çay var, çay iç. Ya anne sen demedin mi her gün portakal suyu sıkacağım diye? Kim uğraşacak onunla, babam bir ton para vermiş saçma sapan alete. Allah Allah, aleti üstüme yap diyen sen değil miydin?
Al bakalım, idareli harca.
Teşekkürler baba. Vay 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 vay, harçlık alınmış. E gören gözün hakkı var, sen onun yarısını abine.
Ne oluyor lan burada?
Ya tutturmuş abi parayı sen al diyor. Ya babam yeni verdi oğlum bana para, var para. Kimsenin evine gitme. Param bitti mi söyle bize, baban göndersin.
Of anne.
Kendini kullandırtma kimseye. Ben seni hep ararım zaten. Alo param bitti baba, zırt pırt gönderemem ben.
Merak etme baba.
Valla ne bok yersen ye, dört senede bitir de beşinci sene para gönderme.
Ayrı bir hayatı var yani, değil mi?
Bir tanem seni çok özledim.
Okuma ya.
Senden uzakta yaşamak bana bak bak. Huzurlu gecelerde gözlerine bak bak. Ne ne
Bak çocuğumuzu büyüteceğiz.
Ya kapat şunu, ergen ergen şeyler dinleme oğlum ya. Karışma kardeşine, sen onun yaşında neler dinliyordun bilmiyor musun? Ya baba ben ergen şarkılarımı dinliyordum ya. Tamam baba, kısıyorum sesini, tamam.
Bu Almanya bitti diyor.
Ya Almanya biter mi abi ülke? Bak adamlar savaştan çıktı ama bak. Anne bu yoğurt ekşimiş mi? Baksana bir.
Ay bozulmuş bu oğlum.
Onu bana verin. Ben tadına bakarım.
Hayır baba.
Biraz öksürmüş biraz. Baba. Ne oldu gene? Hani diyorum sen meyveni falan yerken. Ee? E bir yandan çayı içerken. Hı. E haberleri de izlersin. Ha. Ben de arkadaşlarla çıkayım diyorum akşam. Tamam çık hadi. dokuzdan önce gel ama. Saat zaten sekiz ya Allah'ım. Atacaksın bu çöpü. Her dışarı çıktım elle çöp sıkıştı. At şunu. Bağırma bir de bağır. Ya ne bağırıp duruyorsunuz? Bulaşığı bende, çamaşırı bende. Geçen gün odasına girdim, zehir gibi kokuyor.
yedi yirmi dört fasulye yapmasaydın o zaman arkadaş.
Baba ben sigara içmiyorum dedi. Arabanın döşemesini yapmış. Ben mi yaptım? Sanki kendi içmiyor ya. Ben ne zaman arabada sigara içmişim? İçersem de kendi arabam içerim. <laughs> Ya Allah aşkına.
Komşunun oğlu ilk senesinde tıpı kazandı, bizimki hala. Çorum Hitit Üniversitesi su ve su ürünlerini kazandım, kendileri göndermediler. Ben sürekli sınav mı çalışacağım? Yeter artık, burama kadar geldi ya.
Sen dokuz ay karnında taşı gelsin sana bağırsın. Elin ayağın tutuyor. Biraz da sen çalış bize bak.
Madem bakamıyorsunuz yapmasaydınız. Siz gidin o zaman.
Baba. Hem uyuyor hem televizyon açık. Çayı da açık bırakmış ya. Yüzü billahi şey.
İçiyorum ben. Aç onun altını.
Anne ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun, geç.
Anne ne yapıyorsunuz?
Kardeşini yıkıyorum oğlum.
Anne yıkıyor musun, derisini mi yüzüyorsun çocuğun? Buradan da sinemaya gideriz hayatım, olur mu? Tamam bir tanem, gidelim. Etrafta bu kadar yalnız varken biz nasıl el ele yürürüz? Ay haklısın bir tanem. <laughs> Bize mi gitsek? Anlatma lan oğlum. <laughs>
Ne zaman kalkarız?
Ya kalırız bugün hanım, bak ailece toplanmışız kırk yılın başı, yer var değil mi anne?
Damat girsene oğlum içeri.
Biz kalkalım artık.
Daha oturmadık ki.
Gördün anneni işte, yeter hadi.
Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim.
Ya anne izle işte, Allah Allah. Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına beş dakika var babacığım. Zatı şahanenizin keyfi yerindedir inşallah.
Ver kumandayı ver.
Tabii ben şöyle takdim edeyim. Zaplama ül kumandı iyi.
Ya iyiyim ben böyle anne.
Bak kızı da geliyor Neriman teyzenin, böyle çıkılır mı?
Ya gelirse gelsin abi.
Ha çağırayım da gelsin. Aykut bak kimler gelmiş, gel.
Neriman teyze hoş geldin. Küçük hanım kızınız galiba. Yazıklar olsun sana.
<laughs> Hakkım haram olsun sana, tamam mı?
Anne dinlesene.
Sen küçükken babanın paketlerini kırmıyor muydun, yazık.
Ya adam mı öldürdüm sanki?
Onu da yaparsın. Yaparsın vallahi. Allah'ım sen nasıl evlat verdin.
Bak bu müzikte normalde kuğular falan canlanmalı kafada ama bende tabaklar, deterjan döküyorlar, açılıyor yağ falan. Tuh reklam dünyası.
Ya çok güzel ama ne gerek vardı? Kaç para verdin Allah?
Canım parası sorun değil de bulana kadar canım çıktı. Ama sana değer.
Ya anne ne biçim hediye o?
Oğlum ne güzel kolye, götür işte bunu.
Ne o köpek zinciri gibi öyle?
Ne köpek zinciri? Bak güzelce parlatırız, bir de güzel paketleriz, hiç anlaşılmaz. Bitti gitti.
Ne aldın? Sağlam sağlam. Şurası biraz daha şişkin gibi. Yemiş buradan, yemiş bu. Buradan yemiş buradan.
Güzel. Temiz bu.
Motoru temiz.
Temiz, temiz, temiz. Temiz ya. Temiz.
Biraz su koy ama.
Aynen suyu eksik bu.
Vallahi güzel araba, hayırlı uğurlu olsun. Kullanın.
Kaça aldıydın? Hanım hazırlan da dışarıda yiyelim bugün yemeği.
Tamam.
Abime kuşbaşı, ablacım sen.
Ben çorba alayım.
Çorba ezogelin mercimek işkembe kelle paça abla.
Ezogelin olsun.
Tamamdır. Bir ezogelin kuşbaşı için.
Bu kömürlüğüm o zaman bu.
Babaanne bul şunu artık ya.
E deniyorum oğlum işte. Bu şehrin anahtarı.
Şehrin anahtarı mı?
Bunu denedik mi ki? Baştan o zaman baştan başlayacağız.
Ben banyoyu yıkayacağım, kapıyı açmayın, ortada çamaşır suyu kokmasın. Görüşürüz, görüşürüz. Geliyorum.
Hanım iyi misin sen?
İyiyim iyiyim, bir şey mi yok. Çamaşır suyundan biraz kafa. Çorbacıya gidelim.